Sevgili Başaklar, gökyüzü bu hafta her konuda, hemen her konuda dikkatli olmanız için uyarıyor sizleri. Aksi takdirde hoyratça davranışlar, yeni bir şeylere kapılma hevesi beklenmeyen hayal kırıklıklarını getirebilir sizlere. Özellikle iş hayatınızda, ailevi ilişkilerde ve finansal anlamda bir şeyleri değiştireceğinize inanarak yapabileceğinizden fazla yükün altına girebilir, yanlış insanlarla el sıkışarak hem maddi hem hukuki anlamda başınızı derde sokacak olaylarda tek başına mücadele vermek durumunda kalabilirsiniz. Bilmediğiniz işlere yönelmekten, başkalarının söylemleriyle hareket etmekten uzak durmanız gereken enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu hafta kendinizden kaçtığınız, yüzleşmek istemediğiniz, belki de yok saydığınız her şey hafta içerisinde gün gün karşınıza çıkmaya başlayabilir. Gerçeklerden kaçmadan yüzleşebilme cesaretini gösterdiğiniz anda iş ve özel hayatınızda yaşanan baskılardan, stresli gelişmelerden uzaklaşabileceksiniz. Duygusal hayatınıza Venüs geri hareketi yeni bir yansımayla kaybettiğinizi düşündüklerinizi kazandırabilecekken sizlere yeter ki ne yapmak istediğinizin bilincine varıp bir an evvel harekete geçerek kendi isteklerinizi istediğiniz zaman nasıl sahipleneceğinizi herkese gösterin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.